8 adımda bastırılmış öfkeyi nasıl çözeriz? 1. Önce öfkenin kaynağını bul. Öfke sonuçtur. Nedenine inmek sonucu değiştirir. Öfke insana kendi duygularını fark etmesi için çakan bir ışık gibidir. Hangi duygunun savunma mekanizması olarak öfkeye dönüştüğüne bak. Öfkelendim çünkü kaybetmekten korktum. Öfkelendim çünkü kıskandım. Yetersiz hissettim. Çocukluğumu hatırlattı gibi. 2. Bedenini dinle. İçine hapsettiğin duygular bedeninde çıkacak yollar arıyor. Hızlı ve sık alınan nefesler, göğüste sıkışma hissi, gergin kaslar, sebepsiz ağrılar, hazımsızlık, mide bulantısı, düzensiz kalp atışları, bağırsak hareketliliği gibi şekillerde vücudundan sana mesaj getiriyor olabilir. 3. Kendinle bağlantı kur. Dış dünyadaki uyaranlar seni fazlaca rahatsız ettiğinde gözlerini kapat, içine dön. Bu gördüğüm, duyduğum beni niçin etkiledi? Hangi duyguma temas etti? Kendini ve gölge benliğini tanıdıkça öfke seni değil, sen öfkeyi yöneteceksin. 4. Bir şey seni kızdırdığında onu duruma göre ve uygun şekilde ifade et. Cemal'e giden yol Celal'den geçer. Hep sakin durman gerekmiyor. Gereken yerde hakkını savun. 5. Odağını değiştir. Baktım bir şeyler seni deli ediyor. Bakışını başka yere kaydır. Nefesine odaklan. Bedenini sık ve sonra serbest bırakarak rahatlat. Başka mekana geç. Bu sayede olumsuzu beslemeye devam etmemiş olursun. 6. Fiziksel aktivitelerde bulun. Bedenindeki gerilimi atmak için spor yapabilir, yürüyüşe, koşuya çıkabilirsin. Yüzerek de rahatlayabilirsin. O öfkenin bedeninden akıp gitmesine niyet ederek yap bu yürüyüş ve koşuyu. 7. Sağlıklı bir yaşam tarzın olsun. Beslenme şekline, uykuna özen göster. Bazen sırf uykusunu alamadığı için bile sinirli olabiliyor insan. Dolayısıyla açlık ataklarıyla öfkelenmek, uykusuzlukla öfkelenmek sadece duygusal olgunluğu olmayan kişiler içindir. Tozu dumana katıyorsan açken, kan şekerin düştüğünde veya uykusuzken, temel ihtiyaçların karşılanmadığında bunu bir gözden geçir.
Ve en önemlisi, açken, uykusuzken öfkeli olduğunu kabullendirme karşı tarafa. Sadece biraz uykusuzum, kusura bakmayın, biraz gergin olabilirim. Acıktığımda, kan şekerim düştüğünde öfkeyle tepki verebiliyorum. Bunun için lütfen kusura bakmayın şeklinde açıklamalar hem kendini biraz daha tanımana ve dönüştürmene hem karşının seni anlamasına vesile olur. 8. Sadece dinleyen değil, ifade eden de ol. İlişkilerde sorun büyümesin diye sessiz kalmak yerine kendi duygularını dile getir. Karşı tarafı suçlamadan da hissettiklerini anlatabilirsin. Bazen tartışmayla atılan gerginlik ileride oluşacak kopmayı önler. Ama burada önemli olan karşıyı suçlamak yerine kendi duygularını ifade etmek. Sen şöylesin, sen böylesin dediğinde tartışmanın fitilini, öfkenin fitilini ateşleyebiliriz. Dışta suni bir iyi olma halindense iç dünyada çalkantılı duyguları dengeye getirmek için ihtiyaca göre üzüntüyü, acıyı, öfkeyi de dışa vurmaya izin vermek gerekir. Bu dışa vurum sağlıklı ve kontrol edilebilir şekillerde gerçekleşebilir. Farkında olunan her duyguyu dengeye getirerek dönüştürmemiz mümkün. Öfken sana ne anlatıyor? Bu 8 adımla bastırılmış öfkeni çözebilirsin. İyi haftalar.